Bedelli askerlik ücretleri de memur maaş katsayısıyla belli oluyor. Dolayısıyla seyyanen zammın memur maaş katsayısına dahil edilmemesinden mutlu olan bir kesim varsa onlar da bedelli askerlik ücreti ödeyecek gençler olacak. Onlar çünkü daha nispeten daha düşük kaldı artış oranı, %17.55 ile sınırlı kaldı. Seyyanen zam dahil edilmiş olsaydı ya da kısmen dahil edilmiş olsaydı daha yüksek bir artış söz konusu olacaktı. %17.55. Bedelli askerlik ücreti Asteğmen'in 6 aylık maaşına endeksi olarak hesaplandı. Böyle bir kural konulmuştu. 104.084 liraydı Ocak-Haziran arasındaki dönemde. Yapılan artışla bundan sonraki Temmuz-Aralık döneminde 122.351 TL'ye çıkacak. Geçmiş yıllarda baktığımız zaman 2019 yılında ilk olarak uygulamaya konuldu. 2019 yılından bu yana aslında enflasyonun üzerinde bir artış söz konusu oldu. Bedelli askerlik ücretinde %290 oranda artış oldu. O aynı dönemdeki enflasyon ne kadar diye baktım, %226 olmuş. Aynı dönemdeki enflasyonun üzerinde yaklaşık 70 puanlık üzerinde bir artış söz konusu olmuş. Dolayısıyla bu yılın Temmuz-Aralık döneminde bedelli askerlik başvurusu yapanlar 122.351 TL bedelli askerlik ücreti ödeyecekler.
Şimdi memur maaş zamları belli oldu. Onlar belli olunca da askerlik çağındaki gençler bedelli askerlik ücretini merak etmeye başladılar. Dediler ki acaba yeni bedelli askerlik ücreti ne olacak, ne kadar olacak? Memur maaşlarına yapılan seyyanen zammın maaş katsayısı hesabına dahil edilmemesi ücretin daha fazla artmasını önledi belki. Ama bu yılın ikinci yarısında başvuranlardan alınacak olan para bu kadar. 122.350 TL alınacak. Doğru mu Ahmet abi? Net burada.
Doğru. Burada bir ekleme yapmam gereken bir husus var aslında. Şimdi o da şu, bu normal bedelli askerlik ücreti. Yani normal zamanında başvuran askerlik çağına gelmiş bir kişi, ben çalışmaya başladım, işe de yeni başladım, ayrılmak istemiyorum, işten ara vermek istemiyorum diyen bir genç hemen başvurduğu zaman bu tutarı ödeyecek. Ama bir de yoklama kaçağı durumuna düşmüş kişilerin durumu söz konusu. Yoklama kaçağı olması durumunda ilave her ay için ilave ödeme yapılması gerekiyor.
Evet.
Onun tutarı da yine 6 ayda bir artıyor. Bu yeni katsayıyla birlikte aylık her bir aylık gecikmenin karşılığında 1785 lira ilave ödeme yapacak. Örneğin hesaplama yaptım.
Yoklama kaçağı olduktan 24 ay sonra bedelli askerlik başvurusunda bulunan bir genç bu şekilde her ay ilave olarak 42.800 lira ödeme yapacak.
Peki.
Dolayısıyla o 22.350 üzerine eklediğimiz zaman 165.000 liralık bir ödemesi gerekiyor.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum Ahmet abi. Ahmet Kıvanç, Habertürk yazarı.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Biz devam edelim. Şöyle ki, şimdi 2023 yılının ilk 6 ayında Türkiye'de 183 milyon kitap